Hepinize selam arkadaşlar. Düver kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta parkuru yapıyoruz yine. Başlayalım bence. Bu videoda bu parkurun yüzde doksanına geleceğiz. Hatta bu videoda bu parkurun yüzde yetmişine kadar geleceğim. Burası gayet de büyük gözüküyor arkadaşlar ve yani gayet de zor gözüküyor. Bakalım beni neler karşılıyor bu parkurda. Kolay şeyler mi karşılayacak yoksa nefretli şeyler mi? Hayır. Ya ya nefretli şeyler karşılayacakmış. Bu sözden sonra demek ki nefretli şeyler karşılayacakmış beni bu parkurda arkadaşlar. Ve yani takılacağım şeyler karşılayacakmış. Bakalım nelerde takılacağım. Burada takılmam. Bir yerde ölüp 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 duracağım arkadaşlar. Ama onu videonun belki ilerisinde göreceğiz. Evet. Aa. Bir dakika, ben bunu unuttum ama dur, taktiğimi kullanacağım. <gasps> Aa, aa ben şey alttan bakacaktım. Ay, alttan bakarken öldüm. Bir dakika, hatırlamadım. Bu mu? Bu turuncu değil, tam turuncu bak. Sarı değil. Ha, yeşil, tamam. Ama bunu hatırlıyorum bak, bunu hatırlıyorum, bu mavi. Bir tanesini hatırlıyorum, diğerini hatırlamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Biz hepsini çıkacağız galiba arkadaşlar. Bu karakter yani böyle hepsini çıkacak, çıkacak gibi duruyor. Ya ben bunu ben bunu bence no, normal geçtim olmuyor. Taktiğimi kullanıyorum olmuyor. Nasıl başka nasıl geçebilirim? Her zaman ters gitmemek için arkama bak bakarım. Evet, normal geçmek her zaman daha iyi. Video. Video.
Gönderir mi? Hashtag de gönderme ya oyun. Parkur. Yiyorum. Çekiyorum. Daha man. Çekiyorum. Çe- yazmıyorum. Sonra başka bir şey anlamasınlar. Checkpoint aldım. Çık. Ay çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli derken çok çok eğlenceliymiş ya. Anam. Ya Allah'ım, ben böyle bir yerde takıldığım zaman sinirleniyorum. Sinir hastası olmamak için kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Sonunda bir an öldüm zannettim. Balonlardan atlayacağız. Arkadaşlar ya biz bunun hepsini çıkacak mıyız acaba? Çünkü ben bakıyorum daha on beşinci stage'deyim. Ya bu ne ses ya? Ben anlamıyorum. Kaç, kaç saattir bu ses geliyor ya. <gasps> Çocuk beni itme, seni öldürürüm ha. Vallahi aşağı atıyordu son anda. Kurtuldum. Allah'ım sonunda gitti. Ben onun yerinde olsam bir kafayı yerdim. Ben zaten kafayı yiyorum diyorum ki burada oturmuş diyorum ki kafayı yerim. Ben zaten kafayı yemişim. Evet. Bir alçak eşit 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 alçak bu. Budur. Göz algım çok iyi. Şimdi burada bunu biliyoruz. Bunu her zaman yaparız. Hemen hemen. <gasps> Hayır hayır hayır, aşağı atla Allah'ım. Tamam, ilk hakkımız bitti. Üç hakkım olacak. Bakalım bitiririm ya. E daha ne kadar çıkabilirim? Ah tamam. Checkpoint aldım. Çek. Çocuk on altıya gelmiş. Fii. Hmm. Oo, ikili atlamaya çalıştım. Biraz artistlik tasladım ama onu böyle düzeltmem lazım.
Geçtik. İlk olmaz ikinci olur. Bak. Bir olmaz iki olur. Evet. İyi bari bu tırmanmalı. Bildim. Allah. O gün var ya buraya geçemiyorum. Sinir. Topu ikide bir kafa atıyordum ya. Allah'ım yine başladık. Yoksa burada takılacak mıyız? Takılacak mıyız burada? Saçım. Saçımı açmışım. Hep ağzıma burnuma geliyor ama. Neyse kulağımın arkasına koyuyorum. Tamam takılmamışız. Geri çıkalım. Checkpoint aldık. Yap. Bunu her zaman her videoda yaparım. Ayakkabılarına bakar mısın şu karakterimin? Bunlar terlik ya da babet bunlar. Babet ayakkabılar. Babet çorap oluyor ki. Şey, e, dur neydi adları? Bale yaparken giydiğimiz ayakkabı. Bir dakika. E, bunu anlayamıyorum. Ups. Ee, Oo. Bu yanlış. Demek ki bu boşluk olandan geçeriz. Şaka yapıyorum tabii ki de hepsini biliyormuşum ya. Yemin ediyorum biliyormuşum ya. Süper biliyorum. Hepsi şaka yapıyorum, hepsini biliyorum derken öldüm. <gasps> Birisi yüze geçmiş. Allah'ım hemen ona yetişmem lazım. Kaç dakika? yedi dakika olmuş. Ne ara yedi dakika? Bence bu. <laughs> Çok güzel tuttu vallahi ya. Evet. Bu nedir? Hop. Şimdi daha da zor bir şey var. Az önceki stage'de e, sağ yürüyorduk ama bunda böyle kesmeli biçmeli. Hem öyle atlayacaksın diyor. Ya o kadar sinirlerim bozuldu ki şu an çok dikkatim dağınık. Neden biliyor musunuz? Çünkü geçemediğim için. Evet. Böyle at- Bir daha o atlayışı denemeyeceğim. Bacaklarım kaldı. <laughs> Ya ama ya. Arkadaşlar takıldık. İlk takıldığımız yer burasıdır. Sonunda geçtim. Hadi bakın bir şey deneyeceğim. Bakın bakın. Şuraya atlayamam ama böyle atlayayım.
Neyse ben en iyisi normal şeklimde geçsem daha iyi olur. Çocuk bana yetişmiş. <gasps> Burada. Burası. Bakalım ölecek mi? Onu izleyeceğim. Bakalım. Biri ölüyormuş sonunda. Hadi. E. <gasps> Yemin ediyorum lafım tam da yerinde tuttu. Böyle bir şey olamaz. Çocuk sende sonda öldü dedim ya. Çocuk ya bir de sonda ölüyormuş. Çocuk kafayı yemiştir şimdi ya. <laughs> Bunu biliyorum. Evet yine o siyahlının aynısı. Bakalım takılacak mıyım? Tekte geçtim ya. İşte ben burada birazcık zorlanıyorum. Evet başladık mı? Başladık. Kafam dönerek aşağı düştü. Gülen bu gülen surat gülerek aşağı düştü. Bismillah daha başlamadık. Daha yeni doğmuştum ya. Anam. Bu merdivenlerde zıpladığı için ölüyorum ben de böyle çok zıplama tuşuna bastım. Bir dakika bir dakika burada zıplamam lazım. Ben bunu bakın yürüyerek bunu geçemiyorum. Evet. Uh-oh. İnsan burada sinir hastası olur ya. <laughs> Bu ne biçim tip ya. <laughs> Ben burada normal ne diyecektim? İnsan burada sinir hastası olur ya. Olur olur. Bol bol olur. Şimdi buradan çok hızlı geçmeye bekliyorum. Zıp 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 zıp. kırk ikiye geldim. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biliyoruz ezbere. Hop, hop, hop. Fake atacaktım. Ama ondan sonra bir böyle rock olmak. Rock böyle bir havaya girmek isterken öldüm. Evet oradan birisi daha aşağı geldi. Çocuk otuz yediye gelmiş. Ne kadar yavaş geliyor. Ben ona göre daha hızlıyım. Bakın şimdi burayı iki saniyede geç. Geçtim ya. Süper geçtim ya. Geçtim ya. Süper geçtim. Ya Evet arkadaşlar. <laughs> Neden bu benim başıma geliyor? Ben istemiyorum. Yemin ediyorum var ya, her bir aşama şu an benim için ayrı bir stres. Satrançtaki kendimi fil gibi hissediyorum. Ya da vezir gibi. Vezir her türlü gidebiliyordu. Evet, bunlar e, şimdi bir benzetme düşünülüyor fakat bulunamıyor. Tabak. Yeşil tabak. Hayır. I -ı. Bu çok güzel bir benzetme. Olmadı. Zaten olmadı diyecektim. Nasıl bir beyne sahipsen. Bunu atlayamadım ya. Evet, bakalım ölecek miyim? Topları kafa atar mıyız? Atmayacağız sanırsam. Çok iyi gidiyorum. Evet. Geldik. Başladık mı? Başladık. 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 Evet. Takılmaya başladık. Şimdi muhteşem atlayışlarımı burada böyle santimetresine kadar yapmam lazım. Ve yaptım mı yaptım. Bakın bunu tekte geçeceğim. Tekte geçtim. Bravo ya. Evet, yine tırmanmacalı bir yer. Önce çıkıp tırmanıyoruz. Ay ben bunları o gün var ya, o gün takılmıştım. O gün var ya, şu kırk beşinci şuradaki hani şey var ya böyle mavili satranç gibi olan, ha orada takılmıştım. Ya parkurlarda çok iyi değilim o zaman. Öyle takılmıştım orada. Bir yıl önceydi evet. Ben bir yıldır Roblox kullanıcısıyım arkadaşlar. Evet, benim en sevdiğime geldik. Bakalım. Kesmeli biçmeli bu arada burası. Evet, başladık. Düşmeye ilk düşüşümü yaptım. Bakalım bu sefer kesileceğim bence. Bu sefer ben... Arkadaşlık, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Ben her zaman kabul ederim. Arkadaşlar bana her zaman atabilirsiniz yani. Ben ar- yani arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum ama önce bunları da geçebilmem lazım. Hı. Bakalım. Hadi ya. Ya. <laughs> Tamam, geçtim. İşte bu kadar. Başarı budur. Burayı ilkte geçeceğim. Ne? Nu, nu yazmışlar. Nu ne ya? Nu. Nu. Hayır. <laughs> Evet, checkpoint aldık. Bu adamın göbüşüne, böbreklerine geldik. İnsan bu parkuru, ben noobsam, parkurlarda noobsam niye parkur oynuyorum? Zor parkurları. Evet, geçemedim. Evet, şimdi geçtik. Adamın kafasına gel. Hey, aşağı inme, vallahi seni öldürürüm. Bir de burada ölüyormuş, kafa yerim. Başladık yine. Allah'ım bilmem. Ah. Bilmem kaçıncı ölüş. <laughs> Bilmem kaçıncı ölüş bir yerde ya. Heh, tamam, buraya geçtik. Bir şey, burada yürümüyorsunuz. Sadece zıplıyorsunuz. Bakın bana. Ama burada böyle zıplıyorsunuz. Evet, bu kadar basit. Bayağı ilerledim yalnız ha ben. on altı dakika. Ya ben çok yavaşlamışım. Ne yavaşlaması? Hızlanmışım. Daha yirmi altı on, yirmi altı dakika olmadan yetmişinci stage'e geldim. Bu arada yetmişinci yirmi altı dakika olduğu zaman video kapatıyorum. Ama bilmiyorum ya. Kararsızım. Ben artık var ya bu kesmeli biçmelilerde alıştım. Artık bunları bir bağışıklık kazandım. Az önce o Lego adamda var ya arkadaşlar. Bu kesmeli biçmeli yerlere bağışıklık kazandım. O kadar ölüşüm artık değmemeye alışkanlığı oldu ve bağışıklık kazandım. Bu yüzden artık kesmeli biçmeli yerlere geçebiliyorum. Fakat şu köprüleri de geçmem lazım. Evet, onlar da var. Boğazım kurudu ya. on saattir konuşuyorum burada. Gerçekten yemin ediyorum. Genzim kurudu, genzim genzim. Ah. Evet, ben bu kara şeyleri bir be- benzetme bulamıyorum nedense. Heh, bakayım burada, bakayım takılacak mıyız?
İlk de geçtim, bravo ya. Evet, bunları bağışıklık kazandığımı söylediğim için buradan geçtik. Heh, ben burada kesin yanarım. Bakın ben burayı biliyorsunuz her zaman ölüyorum ya. Atlamıyorsunuz. Buradan dümdüz yürüyorsunuz. Bakın ben burada sıkıntılıyım. Burada böyle benim sıkıntım oluşuyor. Sıkıntı oluşuyor bende burada yani. O yüzden anladınız mı? Her videomdan bu parkur videosunda biliyorsunuz da o yüzden. Sıkıntılı burası, sıkıntılı. Ne olur, ne olur, ne olur. Yes be, evet. Ah be, buraya kadar her şey çok iyiydi arkadaşlar. Ah, bacağım uyuştu. Yemin ediyorum bacağım uyuştu. Artık bu kol, bu karakter koldan bacaktan ölmekten benim bacağım uyuştu. Hehehe. Kurnazlık her zaman vardır. Koltuklardan mı atlayacağım? Sen şaka yapıyor olmalısın. Koltuklardan ilk defa atlayacağım bu arada. <laughs> Normalde bu parkurda atlamışım ama yani ilk defa atlayacağım. Atla, ilk defa atlamıyorum bu arada. E, siz öyle dedim, öyle dememişim gibi davrandım. <laughs> Evet. Burası yine kesmeli bir biçmeli bir biçmeli yer ve buradaki bağışıklığımı da hemen gösteriyorum ve gösterdim. Evet. Buradaki bağışıklığımızı gösterdik ve burada şimdi göstereceğim. Evet, nasıl göstereceğim diye soruyorsunuz. Bakın şimdi. Süper gösterdim. Yemin ediyorum ya. Ya ben bu videoyu otuz dakika yapmaya karar verdim. Vazgeçip otuz dakika yapacağım. Evet. Hani parkur videoları artık uzun yapıyorum ama o günler işlerim çıktığı için öyle oluyor arkadaşlar. Evet. Ben bunu geçeceğim. Dedim ya size, kesmeli biçmeli yerlerde artık ben bağışıklık kazandım mı? Şu kırmızı morlu yer çok şey gözüküyor. Değişik. Bakar mısınız? Ay bu en azından pembesi kadar dar, dar. Pembeden bile daha çok dar. Evet.
Ne olur ölme. Ölme. Sonunda öldüğüm zaman sinir hastası oluyorum, yemin ediyorum ya. Vallahi billahi sinir hastası oluyorum. Sinirlilik kapıyorum ben. Evet, burası beni biraz sinirlendiriyor yani. Ben burada biraz sinirleniyorum. Yani burada aa, bu checkpoint siyah da niye böyle kırmızı oldu şimdi? Evet, yine bıçaklar geldi. Keskin bıçaklar. Burada hangisi? Böyle yaptığımız zaman anlayabiliriz. Bu gitmiyor. Boşluk olduğu zaman gitmiyor ama bu gidiyor. Bakın boşluk değil. Tırmanabiliyoruz. Ey, burada bu anlaşılmıyor. Ben atacağım şimdi. Kırmızı diyeceğim. Hepsini biliyorum bu arada. <laughs> Bir dakika, burada karıştırıyorum. <gasps> Biliyorum derken ama karıştırmadım. Görünmez bir zeminin üzerinden geçiyoruz ve geçtik. Hmm, bu biraz farklıymış. Ha, bunu biliyorum. Bu hani o bakın şuradaki yere ben oradaki yer burası da. Ama rengarenk ve değişik renk, yani birazcık daha daha çok geniş. Çok yukarıya çıktım şu an. Evet. Buradan kaç katımız olduğunu görebiliriz. Burası böyle yani böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Yani öyle bir yer. Burası basit. Burayı geçebilirim diye düşünüyorum ve geçtik. Kaç da yirmi üç dakika olmuş bu arada. seksen altıya gelmiş. yirmi üç dakikada seksen altıya geldim. seksen yediye geldim. Vallahi yemin ediyorum. Bu kadar geleceğim ben bile tahmin edemezdim. Vallahi rüyama girerdi artık. Sonunda atlamıyorum. Heh, tamam. Orada şuydu. Evet, hatırlıyorum. Bu değil. Aha. Checkpoint aldım zaten. Öyle sen de bir şey. Birisi adını B T S koymuş. Niye B T S koydun adını? Aa, tamam, bu cam boşmuş. Ben bir test etmek istedim. Belliydi zaten. Niye dedim biliyor musun? Hı.
Şöyle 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 tamam. Yine görünmez kare şeyler, e, kare kutulardan. Evet, kutu kutulardan atlıyoruz. İşte bu on beş yıllık sonunda bunlara diyecek bir şey buldum. Bir yıl sonucunda bunlara bir isim buldum. Hii, ay bir daha buradan başlatıyor, delireceğim. Evet, devam. Bir dakika ya. Ben niye terse gidiyorum? Ben terse gidiyorum. <laughs> Burada doksan birinci stage'e gelmişiz. Buradan devam ediyorum. What? What is this? Biz buradan geçmemiştik. Baka girdi o. Artık kaçıncı stage'de olduğumu göremiyor muyum? Hı. doksan ikiye gelmişim. Kendimi alkışlıyorum. Bravo ya. Bu arada yirmi altı dakika olduğu zaman videoyu kapatacağım. Çünkü zor video çok uzun sürede yayınlanıyor. Tabii ben de parkurdan çıkacağım artık bir zahmet. Videoyu yayınlayacağım. Biraz video izleyeceğim. Yani anam. Bunun üzerine gelmişim. O bak şundan, şu şeyden dolayı göremedim. Oldu. Oha ya, bu kadar kolay ölünmez ki. Bu arada yirmi altı dakika olmuş. Aşağıdan Dolunay bana selam veriyor. Selam Dolunay. Selam güneş. Selam kesmeli bıçaklar, bıçaklar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım güzel vakit getir geçirmişsinizdir. Bir sonraki videomda, parkur videolarımda görüşmek üzere.